Dedi. Masrafları dedi bölüşürüz, sorun değil. Başka bir şey de istemiyorum dedi.
Oğlum bu bir şey çekmiyor.
Eğer Go-Kart Endurance yarışında yarışmak istiyorsanız siz de Atakan'la bir görüşün.
Bas düğmesine çekiyor lan. De daha başlamadı.
Kim bilir belki de şampiyonluk kupasını kaldıranlardan biri de siz olacaksınız. Çünkü çok güzel bir alet yaptığını biliyorum. Buraya getirdi. Güzel bir kartingi var. Güzel bir go-kartı var Atakan'ın. Evet, yarışa dönecek olursak şu anda bir otuz bir beş yüz elli üç ile Özer Kanarya lider. İkinci sırada Kahraman Yaman var. bir otuz yedi yüz elli dört ile üçüncü sırada da bir otuz sekiz yedi yüz seksen bir ile Mustafa Birsesli'yi görüyorum. Start ışıkları Atakan için yanmaya başladı. E, sönmesiyle Atakan startını alıyor.
Şimdi limitten aşağı.
Süper bir dönüş, süper bir dönüş. Atakan'dan ilk tur zamanına bakıyorum hemen. Yani benzinliler kadar iyi bir derece. otuz dört üç yüz kırk Atakan'ın ilk tur zamanı. Atakan da Time Trial'den, Drag'dan tecrübeli aslında bu parkura, İzmir yarış pistine. Yarışmayı seven bir arkadaşımız Atakan Ateş. İkinci tur zamanına bakıyorum ekrana. İkinci tur zamanı otuz iki saniye dokuz yüz altı. Oldukça iyi bir derece.
İyi yapıyorlar.
Damalı bayrağa doğru ilerlerken hızını ve temposunu biraz daha arttırıyor Atakan. Dediğim gibi derecesini veremeyen pilotlar sadece bir kere daha gelip kayıt masasından bir kere daha kayıt yaptırıp bir kere daha parkurda yerlerini alıp zamanlarından daha iyi bir dereceye çıkartabilirler. Damalı bayrak Atakan için sallanıyor. otuz iki saniye dört yüz seksen dört. Atakan'ın derecesi bir otuz dokuz yedi yüz otuz. bir otuz dokuz yedi yüz otuz olarak kayıtlara geçiyor. Dizel için oldukça başarılı bir derece diyebilirim. bir otuz dokuz yedi yüz otuza. Şimdi parkurda Mehmet Güleç'i izleyeceğiz.